Hiç şansın yok.
Efendim?
Senin için bile fazla iyi.
Kim?
Kırmızılı. Güzel kadın.
Evet. Güzel. Bayağı güzel. Fena bir şey.
Çok açık sözlüsünüz.
Öyleyimdir. Güzellik göreceli ama hanımefendinin güzelliği görecelik kuramını bile yıkacak cinsten.
Yani görecelik kuramının bununla direkt bir ilişkisi var mı bilmiyorum ama güzel iltifattı. Duysaydı etkilenebilirdi.
Duyar belki bir gün.
Ben Adel.
Masar.
Nerelisin?
Türkiye.
Türkiye. Garip bir isimmiş. Tanıştığımıza memnun oldum.
Sodamı dökmüş olmasaydınız ben de memnun olabilirdim.
Özür dilerim ama başka türlü gözünü o kadından alacağın yoktu.
Aslına bakarsanız sizde hiç şansım olacağını düşünmediğim için muhabbeti sizin başlatmanızı istedim.
<laughs>
Tamam, dikkat çekmemeye çalışıyorsun da abartma.
Geç kaldın.
Hmm. Başkanım ben ortamı kontrol ettiğini düşünüyorum.
Aynen ben de. Ama bence gelecek. Kimse on milyona karşı koyamaz.
Hı.
Temiz, devam ediyoruz. Müessesemizin ikramıdır. Afiyet olsun.
Üçüncü kat, üç yüz bir numaralı oda. Gidiyorum.
Zehra dikkatli ol. Arkadaşlar bu iş karışabilir. Herkes çok dikkatli olsun, tamam mı?
Gözün kaydı yine.
Ha, Ee, benim huyum öyledir. Hatta eski kız arkadaşım da derdi. Beni bir Alman kurduna benzetirdi o.
Neden?
İşte ne zaman böyle güzel bir kadın geçse, ilginç bir şey duymuş Alman kurdu gibi kulaklarım dikelir, postürüm değişirmiş.
Hem güzel hem akıllı bir kadınmış demek ki eski sevgilin.
Hmm.
Peki neden ayrıldın?
Sıkıldım.
Sıkılgan biri misin?
Sıkılmaktan sıkılabilecek kadar.
İki kişi. İki koruma var kapıda.
Telsizi bulabilirler.
İşte o zaman sıkıntı olur.
Zehra. Zehra beni duyuyor musun? Zehra ile iletişim kuramıyorum.
Bizim de iletişimimiz kesildi.
Daldım bir anda.
Yok, yok bir şey.
Zehra ses ver. Zehra.
Zehra'dan cevap alamıyorum.
İletişim sisteminde bir sorun görünmüyor. Yani kulaklığı tespit etmiş olabilirler.
Benim gitmem lazım, çok memnun oldum.
Neden?
Ee, dedim ya sıkılgan birisiyim. Yine sıkıldım.
Zehra'dan yanıtı yok. Yakalanmış olabilir. Müdahale edelim mi başkanım?
Hayır, müdahale etmeyin. Zehra bir şekilde bunu halledecektir.
Başkanım Zehra tehlikede olabilir. Müdahale için izin istiyorum.
Hayır Serdar, müdahale etmeyeceksin. Benden talimat bekle.
Zehra cevap ver Zehra.
Yetmedi mi? İki kişi. İki koruma var kapıda.
Kimlik. Parola neydi?
Parola falan yok.
Emin misin?
Eminim. mister X bunu giyinmemi istedi tanınmam için. Daha fazla uzatmasak ben üzerime düşeni yaptım. Para çantada, kontrol edin. Artık iş konuşmak istiyorum. Arayın gelsin.
Alo?
Kadın burada. Temiz.
Güzel.
Gidiyoruz.
Serdar, Serdar cevap ver.
İyi misin? İyi misin?
Ne yaptın? Ne yaptın?
Nasıl ne yaptım? Seni kurtarıyorum işte.
Kimden? Serdar kimden? Adamlar beni hacker'a götürecekti. Güvenlik önlemi için taktılar onu.
Ha. Ben tehlikedesin sandım.
Değildim. Biraz daha bekleyemez miydin?
Kusura bakma, dediğim gibi tehlikedesin sandım.
Kadını aldınız mı? Allah kahretsin.
mister X kadınmış. Hulki mister X barda yanıma gelen kadınmış.